Ördüm. Soranlar oluyor bu arada. Çok mutlu oluyorum. Örgü yapmamı herkes çünkü çok garipsiyor niyeyse. Böyle bir şey ama daha bunu bloklamadığım için model çok belli olmuyor sanırım. Bir de bunu bloklamam gerekiyor. Ve şey işte bandana tarzı da kullanılıyor ama ben niyeyse hiç bandana kafamda durmuyor ya. Alnım çok geniş, o yüzden mi? Hani geride kalıyor bayağı. Ve şey, şu kafamı biraz oynattığım zaman hemen kayıyor gidiyor. Böyle bandana. Arkadan nasıl duruyor acaba? Bir koyayım da size bakayım. Buraları biraz kalın geliyor işte bloklamadığım için ve saçım bağlı şu an ama. Arada falan şimdi moda oldu ya. Daha küçük bir üçgen. Hani onu kare motifle yapıyorlar. Granny Square diye bir şey. Şuraları ipli daha mantıklı. Onu da deneyeceğim. Bu bitti şimdi. Bunun sadece bloklaması kaldı. Bunu da bugün yapayım. Çok erteledim çünkü 2 gündür bekliyor. Burada bloklama dediğim şeyi ben eskiden hiç yapmıyordum ve ne olduğunu da bilmiyordum. Örgünüz bittikten sonra son şeklini almak için istediğiniz şekilde, yani şeklini belli etmesini istediğiniz şekilde bir panoya ya da ne bileyim bir yatağınızın üstüne, ben havluya yapıyorum. Ya yünü ıslatıp açıyorsunuz, kurumasını bekliyorsunuz veya ütünün buharıyla üstünden böyle buharla sabitliyorsunuz. Sonra soğuyor. Alıyorsunuz, son şeklini almış oluyor. Ben onu yapmıyordum ve onu yapmak acayip değiştiriyor örgüyü. Onu öğrendim. Şu an işte size bir önceki videolarda gösterdiğim atleti bayağı bir ilerlettim. İpime bakar mısınız? <laughs> Askıları yapılacak işte, bitireyim bir. Şöyle biraz işte uzun olsun dedim. Çok kısa crop gibi yapmak istemedim. Biraz daha uzatacağım şöyle birkaç parmak, 5 parmak filan. Ondan sonra askılarını yapıp dikişine geçeceğim. Sonra bloklayacağım bunu da. Bir de pamuklu ip aldım. Pamuklu ipim neredeyse hiç yoktu ya. Gerçekten sanırım bir tane falan vardı. Onunla da bikini, yani ipi denemek için ördüm bunu. Hani ip nasıl diye, kumaşı, şeyi, hani dokusu. Bununla da bikini yapayım dedim ama birazcık sıraya sokmam gerekti. Çünkü hepsini birden örünce hiçbiri bitmiyor. O yüzden önce işte o şalı bitirdim. Şimdi o güzel bitti. Bloklaması kaldı. Atleti bitireceğim. Bikiniyi bitireceğim. Sonra bu bandanayı bir de biraz daha ince bir iple örmek istiyorum. Uçlarını da belki böyle değil de zincir çekerek falan yaparım. Daha böyle bandana tarzı. Ay öyle işte, neyse. Bu arada dün meyve yıkamıştım. Dışarıda unutmuşum plan. Biraz etrafı toparlayayım. Bu arada işte Notion'da plan yapınca şeyi fark ettim. Ya gerçekten İngiltere'ye gideceğim falan böyle.
Onun bir şeyi geldi hani tekrar. Ve birazcık şey oldum böyle, tekrar ders çalışmak için motive oldum. Çünkü işte dediğim gibi son birkaç haftadır çok şeyim böyle salmış durumdayım. Niyeyse hani hiç böyle ders ne bileyim hani kendimi geliştirmeye yönelik hiçbir motivasyonum yoktu. Sadece böyle örgü örüyorum, oyun oynuyorum, işte minik minik şeyler yapıyorum. Bazen şey oluyor, üniversitedeyken de hep öyle hissediyordum yani. Böyle çok fazla her konuda kendimi geliştirmeye çalıştığım için sürekli sürekli bir yerde böyle çok hani fazla geliyor ve birazcık dinlenmem gerekiyor. Yani uzaklaşmam gerekiyor. Sonra tekrar dönüyorum filan. Bu arada bu <laughs> bir yeri topluyorum, başka yerler dağılıyor. Neyse şimdi süpürge yapacağım birazcık salona. Ondan sonra ay ders mi çalışırız, duşa mı gireriz, bakım mı yaparız? Bakacağım duruma göre efendim. Bu arada geçen başıma gelen şeyler dün müydü, ondan önceki gün müydü? Sizi tripoda koyayım bir dakika. Şey oldu, erkek arkadaşımla oturuyoruz. Gece yemek yiyorduk. Sonra bize normalde doktor göz damlası yazmıştı gözlerimiz kuru diye. Bir de hafif böyle alerji oluyor diye Aytunca filan da yazmıştı işte. Neyse. Ondan sonra Aytunç da reçeteyi unutmuş, kendi gitmiş hani eczaneye sorup bir şey almış. O da meğersem normal göz damlası değil, alerji ilacıymış göze sıkılan. Ve ben onu göz damlası zannettim. Halbuki Aytunç söylemişti ama ne bileyim hani bana da iyi gelir diye sıktım ben onu. Ve alerji ilacına alerjim varmış. Dilim şişti falan böyle ama çok değil yani. Bir de genzimde acayip kötü bir tat var. Ama asla hani şeyle alakalı değil. Hani orada bir şey olmasıyla değil, nefes aldıkça geliyor o tat. Çok saçma bir şeydi. Böyle midem bulandı, başım döndü filan. Ama çok hani böyle ciddi bir şey olmadığı için bekledik geçti. Onu da öyle anlatayım dedim. Yani alerji ilacına alerjimin olması ve hayatta hiç başka bir şeye alerjim yok. Bir tek kedi tüyüne filan. Hani o da çok şey yaparsam böyle kediyi sevip sevip gözlerime <laughs> filan sürersem. Hani o da alerji olması. Evet. Hallettim. Hallettim. Konuşamıyorum. Gene. Bu arada hemen başka bir sorunuma değinmek istiyorum. Ya bu tripodlar neden bu kadar uyduruk oluyor abi? Yok, tripodun şey olması değil sıkıntı. Ya kitap okuma işini niye böyle oluyor ben anlamıyorum. Şunu okuyorum. Freud'un Psikanalize Giriş Kitabının rüya kısmı bu sadece. 48. sayfadayım ama böyle bir ilerletemiyorum kendimi. Akşam normalde yayın açıyordum ama onda aşırı sıkılıyorum. Yani akşam kitap okumayı sevmiyorum herhalde. Bilmiyorum, çözemedim. Ona da bir çözüm bulmak istiyorum yani. Her gün biraz okumak istiyorum. Ya da hani kitabımı değiştirsem. Ama onu da istemiyorum çünkü o zaman 10 tane kitap değiştirmiş oluyorum. Hani 10 taneyi yarım yarım okuyacağını birkaç tanesini bitirebilirsin mantığıyla. Neyse öyle işte. Hemen yapılacaklar listemi işaretleyeyim. Evet. Evet, sonunda sahalara döndüm diyebilir miyiz?